E, komünistim.
Abi komünizm peki nereden geliyor Sayın Misyoner Bey? Onu da bir ufaktan anlatırsanız.
Targan kendisini sunsun, sonra ben şey, söyleyeyim onları.
Sen bir anlat, ben sonra sana destek çıkacağım.
Bir peki o zaman.
<chuckles> Komünizmin mesela iki öncüsü var. Kim onlar?
Tabii ki Lenin.
Lenin mi? Allah Allah.
Yok hayır, ben Lenin'i biliyorum.
Ama benim bildiğim kadarıyla Lenin, yani komünizmi, daha doğrusu sosyalizmi savunmaya, sosyalizm ortaya çıktıktan yaklaşık bir asır sonra başlıyor. Yani Lenin'in
Yok bir tane bir de Stalin var yani. Bir de Stalin var, Lenin var.
Stalin Lenin'den sonra geliyor ama.
Onlar modern çağın şeyleri diyelim.
Evet.
Karl Marx demek istedi sanırsam.
He, önceden bahsediyorsunuz siz.
Marx ve Engels.
Okey. Ben hani ee,
Evet, ortaya çıkışından bahsediyorum.
Evet, evet.
Evet.
anlıyorum. Anlıyorum. Okey.
Das Kapital adında bir kitapla bunun temel aslında kurallarını ortaya atıyor, eee, Karl Marx Bey.
E ben manifesto okudum aslında. Yani
Komünist Manifesto çok ufak, eee, manifesto bağlamında bir kitap. Sosyalizm ideolojisinin tamamını anlaman için Das Kapital'i okuman gerekir. Ancak o da çok uzun ve gerçekten sıkıcı, zırva bir kitap.
açıkçası yarısını okudum. Yani neyse, burada bilgi mi sunacağız yoksa tartışma mı anlamadım.
Yarısını okudunuz. Peki, peki, ü tamam, yarısını okuduysanız Karl Marx'ın üretim araçları hakkındaki görüşlerini bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Durun daha.
Üretim iyidir yani. Üretim her toplumda olması gereken bir şey. Üretim iyidir.
Kimin elinde olması gerekir peki? Burjuva'nın mı yoksa proletaryanın mı?
Proletaryanın.
Nasıl almayı hedefliyor burjuvanın elinden bunları? Proletaryaya nasıl verecek? Ya da proletaryaya verdiği konumda oluşan statükoya ne ad veriyor Marx?
Şimdi <laughs> yani nasıl? Silahla vesaire falan böyle.
Şimdi iş
Kurduğu sistemine ad veriyor. Yani şimdi bir şey diyeceğim. Ha ben şunu şu anlamadım, şunu anlamadım. Bir saniye. Ya bilgi yarışması oldu bak, şu an chatte yazıyorlar. Siz bir kendinizi tanıtın, sonra bir konu üzerine konuşalım.
<chuckles>
Üretim iyidir.
Evet, evet.
Müslüman dediniz. Biliyorsunuz komünizmin olayı herkes eşit olsun.
Tamam.
Güzelce yaşayalım, güzelce şey yapalım. Ee, peki öldüğümüz zaman, yani vefat ettiğimiz zaman ahiret gününde de mi sen çöpçüsün, sen şeysin, sen daha üstün olmasın? Böyle bir şey olabilir mi?
Sen Ebu Cehil'le bir mi olacaksın?
Şimdi Ebu Cehil denen adam, ama onu konuşmak istemiyorum. Şu anda ya ben evet, hani devletim onu istiyorsa eşit olurum.
Sen eşit mi olacaksın onunla yani?
Ya ya.
Ama şimdi şöyle.
Dünyada dört tane komünist ülke kaldı. Küba, Vietnam, eee, Laos ve Çin. Bir de Hindistan var sosyalist.
Ama kalmış mı?
Peki kalanların ekonomik durumuna bakar mısın?
Kalmış mı?
Mesela Çin nasıl kalabildi? bin dokuz yüz yetmiş sekizde yaptığı özel çiftlikler reformuyla hayatta kalabildi. Şu anda Çin kapital bir devlet mesela. Eee, Çin'in gayri safi yurt içi hasıla grafiğini açar mısınız acaba? Asıl sıçramanın yetmiş sekiz ve iki bin sonrasında olacağını, olduğunu göreceksiniz. Bunlar kapital reformlardan sonra oluyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yapılan reformlarla Çin'de ilk defa özel çiftlikler açılıyor.
Ama şu anda yine Çin var, dediğiniz gibi Küba var vesaire ama hala kalmış mı? Kalmış. Şu an kamera nereden aldım?
Tamam.
Çin'den aldım iki yüz T L'ye. Yani güçlü bir devlet.
E, tamam, Çin de zaten kapitalist bir ülke şu anda. Şu an Apple Çin'de üretim yapabiliyor mu? Marx'ın idealize ettiği sisteme göre emperyalist bir firma bir komünist ülkenin topraklarında üretim yapıp o ülkenin iş, iş gücünü sömürerek, üretim araçlarını elinde bulundurarak üretim yapıp sana satıyorsa bu komünist bir ülke olduğu anlamına mı gelir, kapitalist bir ülke olduğu anlamına mı gelir? Uygulamaya baktığınız zaman Kuzey Kore hakkında ne biliyorsun?
Mesela Kuzey Kore. Hayal ettiğim devlet anlayışı o, biliyor musun? Benim gerçekten söylüyorum, hani ciddi anlamda e, hayal ettiğim devlet anlayışı o.
Buyurun.
Eee, Kuzey Kore'nin resmi devlet ideolojisinin adını söyleyebilir misiniz Ercan Bey?
Kuzey Kore'nin neyine?
Resmi devlet ideolojisinin adı.
Tamam, şöyle hatta şöyle yapayım isterseniz. Hayır şu an ben şu an şunu
Bir düşün
Evet, Targan Bey.
anlayamıyorum.
Juche, Juche Kuzey Kore'de kendi komünist ideolojileri olduklarını iddia ediyorlar ülkenin.
Ya o kadar bilmiyorum. O kadar bilmiyorum. Hani ya benim o kadar e, hani Sizin bildiğiniz kadarıyla hani tabii yine bilgi şeyimiz aynı değil olmayabilir ama hani benim dediğim gibi benim imkan- imkanım olduğu kadarıyla ben Google'a giriyorum, search yapıyorum Wikipedia'dan.
Komünist Parti.
Üstüne e, devletimizin verdiği kitaplardan <laughs> ne gülüyorsunuz bu arada? Devletimizin verdiği kitaplardan T Y T tarih e,